<laughs> Herkese yeniden.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte büyük dev yumurta açılımı yapacağız. Bunları nereden aldık? <laughs> Pehlivanoğlu'ndan tam olarak 25 TL'ye. Biliyorum bence gereksiz bir alışveriş ama merak ediyorum içinde ne var.
Pehlivan.
Çünkü biz bunları hiç almadık. İlk Mete'den başlayacağız. Çünkü Mete'nin şey yırtıldı. Ben bunu yırttım, hiç bakmadım bu arada. Yemin ederim bakmadım. Metehan da şahit. Şimdi şu şekilde bir kutum yumurtamız var.
Bunu izleyen ki biz parçalamayacağız.
<laughs> Bu şekilde bir yumurtamız var.
Keşke
Hotwheels.
bu da video olmasa ben bunu yağmur yırtardım ha. Makasla denemek.
Böyle şuradan makas ile yardım alıyoruz. Yalnız siz küçükseniz arkadaşlar anne veya babanızdan veya bir büyüğünüzden yardım alarak bunu
Ben direkt elimle keserim.
halledebilirsiniz. Sen küçüksün ama yani şeyini makası kullanmayı biliyorsun.
Ben elimle burası diye keserim.
Evet arkadaşlar, bakalım içinden ne çıkacak. Şimdi dur, şimdi gürültü yapma.
Hamster. Bıdık çıkıyor.
Tamam dur.
Efsaneler açıyoruz.
Dur. 1, 2, 3.
Büyük kutu açtık.
Ne var içinde ya?
Küçük kutu mu gördüm ben?
Şöyle içinden direkt hiçbir şey ellemeden size gösteriyorum.
Evet, bu ne abi?
Ya ellemesene.
Aga niye söylemiyorum ki?
Şimdi
Bu
soğuk mu bu? <laughs> Şimdi şöyle bir şey çıktı. Bir elleme, bir dur. Böyle bir şey çıktı.
musluk, bu da su.
Böyle bir şey çıktı. Küçük şeker olmazsa olmazım bunları ve iki tane daha.
Şeker. <laughs> Bu çok
Bu çıktı lanet. İki tane daha küçük minik şey.
<gasps> Nisa versene bir sarıyı. Bünyamin. <laughs> Cici yumurtası.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Var bunu soyduktan sonra cikciği içine koyalım. Evet arkadaşlar, şu iki yumurtamızı da şimdi açacağız. Bu arada bu suluk herhalde. Herhalde bu suluk. Mete, suluğun oldu kardeşim.
Ay yeriz.
Ama kapaksız bir suluk.
<laughs> Kabak.
Mantıkları da süper yani.
Evet, burada ben mini açmak istiyorum.
Dur.
Aa, bunun içinde.
Nasıl takılıyor bu?
Bunun içinde öyle. Bunun içinde oyuncak çıksın. Bunun içinde bana daha çok şeker çıksın. <laughs> Ay ha.
Bir dakika, bunun böyle takıldığını bilmiyorum.
Minecraft'ta diamond kaskım var. Bakın.
Bu video artık benim kafamda bu olacak. Bu videonun başlığı.
Ben şunu takmaya çalışırken Mete benden çok konuştu.
Videonun başlığını ne yapacağız? <laughs> Ben her videoda çok konuşuyorum. Bunu hiç fark etmedim mi? <laughs>
Evet arkadaşlar, hiç anlamadığım bir şekilde şöyle bir şeyler çıktı. Biz bunu oyuncak olarak kullanırız artık. Ya da anneme söyleriz. Şimdi sıra geldi buna.
İlk küçüğü açmayalım <laughs> çünkü.
Allah'ım inşallah araba çıkar ya. Bir şey, ya var oyuncak olsun yani, değil mi?
Benim diamond kaskım hala kafamda.
Dur annem. <laughs> Bunlar cücecin.
<laughs> Trollcüm.
Annemler gelirse videoyu kapatacağım da onlar. Geliyor, geliyor mu?
Bu daha güzel. Bu şaka. <laughs>
Hayır, bu daha güzel. Dur videoyu uzatmayalım.
Elimle yırtabilirim ben ya. Gel arka diyorsun değil mi? <gasps> Tarak çıktı, ne alaka?
Dur. Ya dur, tarak ne alaka ya? Ya bir erkek saçını niye bununla tarasın?
<laughs> Ama güzel.
Bir de böyle bir yapıştırmalı etiket sticker geldi.
Bunu bizim yapıştırma yerimize koyarız. <laughs>
Sarı. Ve son olarak sarı. Ya.
Onu ben açayım mı?
Tamamdır.
Kabını ben açayım. Dur, diamond kaskımı hemen takayım. Diamond kaskı. <laughs> Evet, benim diğer şekerim.
Bu arada benim şekerlerim doyuyor. Çünkü ben şeker yemiyorum. Bunlarınkini sevmiyorum.
Bu lollipop seviyor. <laughs> Ben açayım.
Al bakalım.
Bu nasıl açılıyor? <laughs>
Hadi.
Ya.
Bana da aynısı çıkarsa döverim.
<laughs> Etiket.
Bir de şöyle bir etiket çıktı.
Bir de açar açmaz hamster.
Ya Allah'ım inşallah bana böyle şeyler çıkar. Ya bana suluğu verme.
O sana olsun.
Bunları bir kenara ittiriyoruz. Ve sıra geldi benim en merak ettiğime. Çünkü Barbie ben bilerek aldım. Belki Barbie eşyası çıkar diye. Şimdi Barbie'mizi hemen açıyoruz.
Diamond kaskım hala kafamda, gördünüz mü? Dünyanın en büyük diamond kaskı. Bu en küçüğü. <laughs> Dur lan. Neyse, diamond kaskım küçüldü, olamaz. Bak kafama. Görüyor musun? Bu daha yakışıyor bana ya. Tarak nerede? Saçımı tarayayım. Ben bir tarayım. Ben bir tarayım. Tara tara tarayım. Nisa hala açamadım mı kızım?
Hayır açamadım ya.
Neyse.
Şu ana kadar ben açmıştım biliyorsun değil mi? Hem de bir yarımını bile açamadım. Videoda felç falan
Evet arkadaşlar, şimdi
erkek şeyinden niye tarak çıktı onu ben hiç anlamadım.
aynısı çıktı ya.
Aynısı çıkmış. <laughs> Yarısı yok.
Çok güzel bir sunum.
Benim suluğum sanki kötü.
Kanka hiç vermeseydin.
Aa, sana bir tane yumurta vermiş.
Var ya, hiç vermeseydin.
Sana iki tane yumurta vermemiş.
Ama bana iki tane kutu vermiş şöyle.
Bize ne? Bir de şekerin. Aa, bu benim olsun değil mi? <laughs> Benim olsun mu?
Böyle bir kutu, kalpli kutu, içi açılıyor. Bir de çanta çıktı. Bu çantanın aynısından bende var. Metan bulabilirsen getirsene.
Oho. <laughs> Bulurum ben ya, sıkıntı yok. Bir yılların evet. Hemen bulup getiriyorum. Hatta seti var böyle onun değil mi?
Şimdi.
Kötü bir şey mi oldu? <laughs> Ama bizimki hazır geldi.
Oh, canım acıyor. Takamadım ya.
Bizimki ama bir yer daha değişik. Aa, muş. Muş'a su mu dolduracağım? Yalnız suluk ne alaka ben onu hala anlamadım.
Canım acıyor ya. Ya. Heh, takıldı sonunda ya. Böyle bir çanta. Bu bende vardı. Bu kutudan çıkan bu bende vardı. Ya.
Bilmiyordu.
İki tane bavul. Şu anda 3 tane bavulumuz oldu. Neyse. Tozlu bu.
Benimki daha mı demiş ya?
Bunun niye dışı mı?
<laughs>
Benimki daha modernmiş ya.
Benimkinin her yeri mavi zaten.
Kanka benimki eski gibi.
Seninki eski.
İyi.
<laughs> Açamadım hala
Açtım. Bunun içinden de küçük kutu çıkıyormuş. Böyle öyle gidiyormuş. Güzel bir şey çık Allah rızası için.
Etiket şeker. Selamünaleyküm.
Bu şapka mı?
Arkadaşlar. <laughs> Hayır.
Sepet bu değil mi?
Bulaşık şeyi. Arkadaşlar bakın kutu aldım. Açalım bakalım.
Hepsinde ayrı ayrı şeyler mi aldın acaba?
İçinden bu çıktı.
Abi bunu başı açık. Neyse yiyelim.
İçinden bu çıktı.
Bunlar naneli oluyor. Ben sevmiyorum. Ama yiyeceğim.
Hayır. İçinden hiçbir şey çıkmadı. <laughs>
Yenmiyor.
Ben yerim.
Benim çiçeklerimi niye alıyorsun ya?
Benim buradan kafam.
Bir dakika bir şey var ha.
Benim kafam en modern kafa. <laughs> Sıra küçük gel.
Acıttı. Ben takmayacağım.
<laughs> Bu bana büyük geliyor lan. Dur.
Lan dur.
<laughs> Bakalım. Erkeklere de sevmek pembedir. Darada çıt. Nisa sanki yemek. Yemekcesine yiyen Nisa.
Bunlar çok sert.
İster misin? Benim kafam çok güzel.
Senin bu sakızdan vardı değil mi sadece? Benim yoktu bundan.
Hı.
Ha?
Benim bundan iki tane var. Benim ondan var.
Ne?
Benim ondan vardı. Nerede? Benim ondan vardı.
O.
Bundan vardı.
İşte o.
Ha bir tane daha vardı benim bölümümdeydi.
Aa, onu ben almıştım. O.
He burada ya. Enişte. <laughs> Bu da bu senden çıktı.
Ya bunu nasıl bir şey koymuşlar? Bir şey söyleyeyim mi?
Hiç beğenmedim.
Evet ya, değmez. Bence değmiyor.
Bence değiyor. <laughs>
Bunları sevdim bu sefer.
Ne bunları sevdim bu sefer. Bak.
Ve ben de şeyleri pek çözemedim. Bunları.
Yanlış takıyorum. Böyle takılıyor. Böyle böyle.
Peki bunu nereye koyacağız?
Hiç fark etmedim ya. <laughs> Evet, bunun buraya girmesi de sorun.
Taksam mı?
Bu buraya tam oluyor. Yoksa bunu takıp sonradan mı kapağı takacağız?
Oha.
Anlamadıklarımı hemen ortaya koyuyorum. Tarak ne alaka?
Bence böyle olmalı.
Aynen.
Neyse biz bunun için niye uğraşıyoruz bilmiyorum. Bunu kullanır mıyım sanmam.
Bunu alırım. <laughs> Böyle ne? <laughs> Enerji içeceği bu arada. <laughs> Kafamı açtım da o kadar çok yakışık.
Evet, suluğumuz da mükemmel ötesi.
Bir dakika. Video kesildi. Hemen tarak yerime. Mis Korotas. Bu da tarak hiçbir şey yapmadı. <laughs> Bakın.
Çok sinirim bozuldu. Bir tek şunları sevdim. Bu kalple bu kutuyu sevindim.
Benim bunu en çok sevdiğim.
Çünkü bunları hani şey için kullanabilirim. Bubble olarak da kullanabiliyorum.
Ben bunu sevdim.